Kamerasız telefon özellikle askerlikte ya da çeşitli iş alanlarında kullanılması gereken telefonlar olarak önümüze çıkıyor. Aynı zamanda özellikle askerlerimiz için, askerlik görevini yapacak vatandaşlarımız için vakit geçirebilmek adına kamerasız internete giren telefonlar aranıyor. En iyi asker telefonu arayanlar için liste yaptık. Asker telefonu internette arayanlar için çok güzel önerilerimiz var. Kamerasız internete giren telefon modelleri için buyurun. Birinci sırada Nokia E altmış yer alıyor. Nokia E altmış telefonu hem Wi-Fi hem de internetli olması sebebiyle asker telefonları arasında sıklıkla kullanılıyor. İnternet üzerinde sahibinden sitesinde bulabileceğiniz ya da büyük şehirlerdeki ikinci el telefon satıcılarında görebileceğiniz bu telefonun üretim yılı iki bin altı. O dönem için büyük teknolojiler ile yola çıkmış. Wi-Fi bağlantısı var, Bluetooth var ve internete bağlanabiliyor. Mevcut tarayıcısı günümüzde kullanışlı değil. Tarayıcıdan Opera Mini var dosyası indirerek kullanabiliyorsunuz ancak artık çok kasıyor. Pili bitik olmayan bir E altmış yine de askerde vakit geçirmek için ideal diyebiliriz. İkinci telefonumuz Sony M altı yüz. Sony M altı yüz de kamerasız internetli tuşlu telefonlardan. üç G bağlantısı mevcut. Ancak iki bin yirmi bir yılı için teknolojik olarak internete girdiğinizde biraz kasıyor. Wi-Fi yok. İşletim sistemi de Symbian dokuz nokta bir. Üçüncü ve listemizin en iyi telefonu da Xiaomi Kin bir S tuşlu internetli telefon. Bildiğiniz üzere Xiaomi son dönemlerin en popüler fiyat performans telefonu. Xiaomi de boş durmamış ve tuşlu, internetli, YouTube'a girebilen, internette surf yapabileceğiniz bir telefon geliştirmiş. Boyut olarak iPhone dört S'ten büyük bu arada. Ancak tam bir asker telefonu. İstanbul'da bulabilirsiniz. Sahibinden nokta com üzerinde ilin ya çok az ya da hiç olmuyor. Ancak arayan Bağdat'ı bile bulur. Kamerasız tuşlu, internette asker telefonu arayanlar için iki bin yirmi bir yılının en iyi seçimi. Telefon iki bin on sekiz yılında piyasaya sürülmüş ve dört G desteği de var. Bataryası da bu telefona göre harika. Yaklaşık bin beş yüz miliamper. Renk seçeneği olarak sadece beyaz ve siyah var. Kamerasız internete giren telefonlar için iyi bir seçenek. Dördüncü sırada da Z T E S üç bin üç var. Z T E'nin S üç bin üç modeli dört G desteğine sahip. İşletim sistemi Android ve kamerası yok. Bu telefon yüksek ihtimalle askerlikte kullanılamaz, yani denetime girerse ne derler bilemiyorum. Ama yine de listemizde dursun. Motorola M P X iki yüz.
Motorola M P X iki yüz yıl itibariyle bu listedeki en eski telefon. iki bin iki Windows işletim sistemi var, avantaj olarak da standart asker telefonlarına göre ekranı büyük. Kamerasız internete girebilen telefon olarak listemizde yine de yer vermek istedik. Bir diğer harika telefonumuz için buyurun. Nokia iki yüz on beş dört G. Arkadaşlar, yukarıdaki videodan görebileceğiniz üzere, iki bin yirmi bir yılında kullanabileceğiniz ve kamerası olmayan bir Nokia iki yüz on beş dört G işinizi fazlasıyla görecektir. Ancak dikkat edin, iki yüz on beş modelinin kameralı bir ayrı modeli daha var. Bu liste iki bin yirmi bir yılında güncellenmeye devam edecektir. Şimdilik öne çıkan telefonlar Nokia iki yüz on beş dört G ve Xiaomi Kim bir S olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte eğer bu telefonları bulamadıysanız, size altın bir tavsiyemiz var. Bu tavsiyeyi uygularsanız gerçekten bize dua edeceksiniz. Kamerasız aldığınız telefonda mutlaka ve mutlaka radyo olsun arkadaşlar. Hem müzik, hem de haber dinlersiniz. Şarjı uzun gitsin ve ikinci el almayın. İkinci el telefonların bataryası genelde bitik oluyor. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.